Hepinize merhabalar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle birlikte e, Rocket League oynuyoruz. Evet, hemen oyunumuzu anlatayım arkadaşlar. Oyunumuz e, ikişer, üçer ya da dörtler takımı halinde oynay oynanabiliyor. Oyunumuz maç maç olacak yani. Maçı arabalarla oynadığımızı düşünün. Oyuncular ma araba. Böyle arabalarımız var. Tabii ikisi e, arabalar ilk olarak şunu veriyor. Şunu, şunu ve şunu veriyor. Tabii bunu ben çıkardım. Bir kutudan tabii. Bu da verebiliyor her şeyi yaptığımızda. Mesela bu arabayı, şu arabayı oynayalım mesela arkadaşlar. Mesela bunu yapalım. Kuru kafa yapalım mesela arkadaşlar. Ee, tekerleğini, tekerleğini iyi yapalım. Yani bu bu sıradan, yani sıradan sıradan ee, bu e, yani iyi olduğunu an, an, anlayabiliyorsunuz renginden mesela. Bu da güzel. Bunu bundan da veriyor ama şunu vermiyor tabi. Mesela bunu alalım. Mesela şunu alalım, standart alalım. Bunu, bunu bir, bir maç kazandığınızda veriyor. Buradan Türk bayrakları yapabilirsiniz. İstediğiniz bayrağı. Mesela e, e, gökkuşağlı bayrak yapabilirsiniz. Patlama efektiniz gol attığınız zaman. Arabanızın hızlandığı zaman arkasında çıkan şey ve motor sesi. Ben bu yaptım. Siz istediğiniz yapabilirsiniz. Oyunumuza geçelim. iki var, üç iki, üçe üç var, ikiye iki, bire bir ve dörtte dört var. Yani biz ilk önce üçe üç gideceğiz. Standart maç. Hmm, bak bekliyoruz arkadaşlar. Başlayana kadar ben de bu arada oyunu biraz anlatmaya çalışayım antrenman modunda. Şöyle bir, şöyle bir mantık yani. Bu mantık. Drift, drift falan atabiliyorsunuz. Ama önemli olan gol atmak. Mesela sağdaki insanları bekliyoruz şu an. Evet, mesela burada sol tıka basarak kazanabilirsiniz. Önümüzdeki e, sarı şeyler de bizim nitrolarımız. Sağda gördüğümüz gibi nitromuz az. <clears throat> O topları alırsak, mesela karşımızdaki topları alırsak onlar çok nitro. Bizim direkt kasamızı fullüyor arkadaşlar. Şunu mesela aldık. Aldık mesela. Minik fullüyor ama ama şunu aldığınız zaman bakın hepsini fullledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu oyunda böyle güzel bence. Eğlenceli bir oyun. Hemen kalemizi kalemize top kalemize gidiyorlar. Onu bir koruyalım. Evet, adamlardan bir tanesi A F K galiba. Diyecektim de düş, düş, düştü geldi. Dün çok ping vardı arkadaşlar. O yüzden video atamadım. Yani çok ping olduğu için bir oyun oynanmıyordu. Allah'tan bugün ping yok. E, arabalara zıplayabiliyorsunuz. Arabalara zıplayıp topa vurmaya çalışıyorsunuz mesela. Şunu hemen gidelim. Çıkalım şu topa. Hop vurdum. Ama kaleye girmesi lazım işte onun. Ama, ama güzel bir oyun arkadaşlar. Eğlenceli. Ben sevdim. Umarım siz de seversiniz. Serinin devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen likelayıp yorum atmayı unutmayın. <clears throat> İstediğiniz e, mesela bunu patlatabilirim. Patlattım mesela. İstediğiniz oyun varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen yorumlara yazın. Ona göre size güzel videolar çekmeye gayret göstereceğim. Oh. Oh, keşke atsaydım onu.
Of. Böyle kameramızın yönünü ayarlayabiliyoruz. Çok güzel, çok ileri gitti. O ne oldu öyle? Of, vurdum. Vuramadım ya. Ah, şansım. Şansım yok. Güzel, güzel, çok güzel. <clears throat> Evet, birinci golümüz geldi galiba. Evet. Böyle mesela patlama efekti oluyor güzel bir şekilde. <clears throat> Ve sonra <clears throat> e, sonra da evet bunun şeyini yapıyorlar. Gol tekrarı mesela. Güzel gol. Evet, hemen. Ben kaleciyim bu sefer. Kaleci olabilirsiniz. Tabii ben şu an kaleci olacağım. Canım öyle istedi. İstediğin zaman kaleci olabiliyorsunuz. Yani size oyun falan şey demiyor yani. Git kaleci ol, kaleden çıkma demiyor. Ah be. Atar diye çıkar diye düşündüm. Abi yanlış tuşa bastım ya. Sağ, sağlıya bastım. O, o, onun girmemesi lazım. Girmedi. Girmedi ve kurtardık. Güzel, güzel, çok güzel. Çok güzel kurtardım bu arada. Son anda böyle kıl payı. Güzel, bunu da kurtardım. Hemen vuralım şu topa. Hemen şu topa vuralım. Hemen gaz alayım bu arada. Şu gazı alalım. Şu gazı alalım. Evet, bir gol de asist yaptık arkadaşlar. Asist yazıyor işte. <clears throat> Asist yaptım. Ee, güzel. Evet, hemen geçelim. Oyunumuzu oynayalım. Evet. Kale, şu an ben topa çıkabilir miyim bilemiyorum. Topa çıkacağım galiba. Topa ben de çıkmak istiyorum. Kaosa girmek istiyorum. Öbür kere kaos gireceğim arkadaşlar. Güzel. Güzel, hemen hemen. Aç ortayı reis. Aç ortayı. Abicim görmedim, pardon. Oo, oo my god. Güzel güzel. Güzel çıktıkları zaman güzel çıkıyorlar yani. Of, nasıl geçtim be. Bu nasıl geçtim valla. Abi terste bile geçiyorum. Güzel. Evet hemen. Geç oyunumuzu oynamaya devam edelim. Maça. Ona vurabilir miyim? Vuramadım. Hemen oyunumuza. Kaleye kaleye koşmamız lazım. Uf, çok güzel, çok güzel. Adam orada spawn oldu ya. Patladı mı anlamadım. Ya orası şimdi direkt oraya geldi. Ben de vurarım buna. Çok çok yükseğe vurdum. Al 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 al. Topla. Abicim dikkatli ol kanka. Kanka dikkatli ol. Oh, çok garip vurdum. Vur, aslında vurabilirdim. Şimdi oraya yetişmem lazım benim. Patlatabilir miyim? Patlattım da. Hadi bakayım. Git bakayım. Öyle yavaş yürümez koçum orada.
Çok güzel be, helal. Helal be. Orta gelir mi aslında? Oo, oo, beni çok pis yukarı attılar. Güzeldi. Güzel hareket reis. Ve gol geldi aynen. Karşı takım gol attı. Evet. Mesela yanında sola chatten yazabilirsin. Mesela ben yazayım. Hmm, mesela e, nice shot. Güzel vuruş yazdım mesela. <clears throat> Bala attılar ya. Çok bala. Abi çok şey çarpıyor. Yanlardan uçması çok iyi oluyor. Ben kalede durayım. Benim kalede durmam daha iyi. Şu an hemen hemen gazımızı fullleyelim. Nitromuzu yani. Ama elimden geldiğince kadar gol atmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Mesela bu tarafa doğru gelmeye başladı yavaştan. Buna vurabilir. Oy. Oy. Oo, çok iyi attı arkadaşlar. Nasıl attı görmediniz, gördünüz mü? Güzel kurtarıyorlar. Bayağı bunlar ya kurtarmayı öğrenmişler bunlar. Benim buraya koşmam lazım. Hemen o gol atmam için. Of, adam nasıl geçti be? Adam ne yaptın be? O bende reis. Hayır, o bende. O ben, onu ben kurtarabilirim. Hiç öyle hareketler yapma. Beleş at gol atı yok burada. Git lan. Sen de gitme. <laughs> Arkadaşıma vurdum. Onun gol olmaması lazım arkadaşlar. Yoksa berabere kalıp e, uzatmalara gidecek. Kaledeyim ben, hiç sıkıntı yok. Uzatmalara gitmesini istemeyiz tabi derken. Gitmeyeceğiz. Çok güzel. Uzatmalara kalmasın abi. Evet, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yendik. Evet, son ataktayız ya arkadaşlar. Son atakta kalıyor. Bakın mesela ben so en soldakiyim. Zıplayayım mesela. Hareketler yapabiliyorum. Seviye atladık. Seviye atlayınca mesela böyle isimlikleri veriyor. Kutular veriyor. Yani çıkalım mesela, şimdi kaos girelim. Kaos da güzel bir mod arkadaşlar. Kaos'u da çok seviyorum. Hemen kaos girelim mesela. Garajımızdan bu sefer de bunu alalım arkadaşlar. Bu güzel. Mesela Fire Play diyelim. Böyle haritalar var. Bir sürü harita var. Hmm, bir stadyumdayız aslında. Bir stadyumdayız. Ee, ama maç oynuyoruz. Mesela adama doğru ışın, adama şu an ışınlanacağız. Evet. Oo, karşı takım dört olmuş arkadaşlar. Oo, bu ne? Karşı takım dört olmuş. Işınlandığımda bayağı şeydi yani. Allah'tan iki dakikamız var, yetişebilir miyiz? Adam ayrıldı arkadaşlar maçtan. Aa dedi mesela stadyum.
Aa, gol attılar lan. Nasıl attılar onu? Yoksa, yoksa maçı döndürebilir miyiz? Döndürürüz belki. <clears throat> Çünkü döndürebiliriz. Evet. Bu arada istediğiniz oyunlar varsa arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet, hemen hemen. Oo, döndürdük galiba maçı arkadaşlar. Döndürdük döndürdük. <clears throat> Bir ben de gol atayım ya. <clears throat> Ben de gol atayım. Attırmadınız bir gol. Adam arabaları güzel baksana. Adam arabaları ne yapmış? Ben kalede kalayım bu sefer. Şimdi sağda soldan geçecekler. Evet, sağdan ve soldan geçecekler demiştim. Evet güzel, hemen ben de bir ata çıkayım. Şu adam ona vuracak. Tabii bizim de burada uzaktan vurmamız lazım. Ona uzaktan müdahale edeceğiz. Ah be, dörtte dört yaptık be. dört oldu dört. Hemen nice shot diyelim. Nice shot diyelim. Adamlar hak etti. Adamlar gerçekten çok iyi oynuyorlar. Orta ben vurabilsem çok iyi olurdu. olurdu. Evet, bir şey, bu sefer ben e, kaosa çıkmam lazım. Evet, ben lan benim lan benim. Şu atladı. Ben de uçtum. Of, vurdu be, mis mis. Takım güzel arkadaşlar, takım güzel. Of, hadi bakayım. Böyle çıkarım ben topun karşısına. Hop dur lan, hayır. Top bende. Oo oo oo. Dur, tutmam lazım. Of, rolledim aslında. Bunu da ben aldım. Reis yok. Seni patlatsam mı? Patlattım. Seni mi patlatsam? Seni de patlattım. Oo, hadi bakayım. Yok ettik takımı. Gerçekten lafın gelişi değil. Gerçekten yok ettik. Ah be, çıkamadım. Gerçekten takım yok oldu. Oo, beşte dört beş oldu arkadaşlar. beş dört oldu. Çok güzel be. Takım iyi oynuyor. Takım gerçekten çok iyi oynuyor. Ben defansif vereyim. Defansifim. Gerçekten hak ettik yani maçı. Adam önümüzde patladı. Ben burada kalacağım. Şunu almam lazım. Ah, adam alsın onu. Oo. Çok kötü oldu bak bunun buraya gelmesi. Ben vurdum. Seni patlatayım ki. Patlatamadım, patlatamadım, patlatamadım. Patlatamadım, söyleyemedim de. Evet, hop dur lan. Ah be. Ben atayım onu. Onu ben atmam lazım. Onu ben atmam lazım. Ne oluyor? Doktor ateş. Fire ateş yani. Ne yapıyorsun ya? Aman tanrım. Oh.
Kurtardılar. Vallahi güzel kurtardılar ha. Hadi be. Hadi be. Oy, golü gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl attı onu be? Adam ne orta sahadan vurdu ya. Baksanıza arkadaşlar. Orta sahadan vurdu adam. altı dört oldu. altı gol attık bir anda arkadaşlar yani. Ne oluyor bize? Bak. Bak bana vuruyor gördünüz mü? Toksik toksik. Toksik. Adam arkasından para çıkıyor. Bak egzozundan para çıkıyor. Dur lan. Hop ben vurdum reis, ben vurdum. Evet, hadi gol mü? Ah be. Gol atsaydım. Yendik yendik maçı bizde arkadaşlar. Böyle de vururum işte. Güzel maç bizde. Güzel. Güzel. Yıldız oyuncumuz Patato Zoo olmuş. Evet, biz de böyle hareketler yapalım. En arkadayız biz de. Mesela bak dönüyorum, şuradayım. Güzel. Bir maç daha atabiliriz. Bu sefer de şey atalım arkadaşlar. ikide iki atalım. iki iki yani. Hemen. Buradan iki iki double diyelim. Bakın arkadaşlar böyle haritalarımız var. Mesela en e, büyük en büyük sahalardan bir tanesi var. Böyle. Burada kendi kendine antrenman yapabilirsiniz. E, canınız istediği zaman. Tabi oyun e, size ilk zaman, ilk zaman oy, eğitim veriyor zaten. Mesela sağ adamın girmesini bekliyoruz. Bir girse oynayacağız da. Ha, girdi. Güzel. Çok güzel. Evet. Aa, karşıda Polat Alem, Alemdar var. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Polat Alemdar var. Ben mi attım be? Çok güzel bir Polat Alemdar. Top sana doğru geliyor. Attık mı? Aa, gol attık arkadaşlar. Çok güzel. Gol attık ya. Santra'dan gol atan Ayberk ya. Santra'dan arkadaşlar gördüğünüz gibi. Santra'dan. <laughs> Abi çok boş bir goldü ya. Top sekiz geldi. Çok garip bir goldü ya. Gerçekten güzel güzel attık ama. Evet, kalede sonra ben varım. Mesela kalede ben varım. Dur reis sen git. Sen git reis sen git. Lan ne oldu ya? <laughs> Adam nice. Ne yapıyor? <laughs> Abi ne oldu lan? <laughs> Tamam. Oo, oo. Oo, nasıl küfür ettiler ya? İşte oraya elime gelene kadar sana söylemeye çalışacağım. Böyle gol küfür mü olur lan? Evet. Polat Alemdar çok pis küfür ettin reis. Böyle küfür edilmez reis ya. Kimse vuramıyor lan. Jarvis burada ama. Hop Allah. Çok güzel. Çok güzel çıktık. Güzel çıktık, güzel çıktık.
Ah be. Evet, adamlara karşı yenmemiz lazım maçı. Hem küfürbazlar hem de iyi kötü oynuyorlar. Gol değil o, gol değil. Öyle gol atamazsın burada. Burası Rocket değil kardeş. Hop buradan bir vuramadım be. Vursam çok kesin efsane olabilirdi. Gerçekten gole falan gidebilirdi derken ben vurdum. Polit Alemdar. Sakin ol. Gel arkamızı dönelim. Ona Jarvis uzan uzanabilir. Doğru çıktı. Ben vurdum. Hayır. Hayır dur. Bana patlatmaya çalışıyorsun biliyorum. Olmaz öyle. Hayır lan çok güzel çıktı topa. Polit Alemdar atamaz o golü. Of yetiştim yetiştim. Adam topu kafası arabasına taşıyor lan. Hayır lan. O bak girdi arkadaşlar. Adam adam hile mi açtı yoksa? Ben vurdum. Bak nasıl bir bak, adam hile açtı sanki. Evet evet. Hop hayır bakayım. Böyle gidersin pazara reis. Pazara yolladım seni gerçekten. Gerçekten pazara, pazara yollamalık bir vuruş oldu. Buna Jarvis uzanacak biliyorum. Ben de böyle bir karşılık. Hadi be. Hadi. Efsane goldü. Arkadaşlar efsane goldü. Efsane goldü be. Öyle küfür edersiniz işte. Çok güzeldi. Efsane gol attım. Yani böyle gol yoktu. Gerçekten çok güzel lan. Adam sonra helal helal lan diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tabi böyle işte karşında o böyle bir oyuncu olursa sportman dışı sportman dışı hareketler yok oğlum bu oyunda olsa bile. Oyun olsa bile sportmenlik dışı hareket yok. Evet bunu da biz attık. Bu, bu şutu biz attık yani. Oradan şutun gol diyor. Kale şut çek falan diyor galiba. Oy ne güzel çıktı be. Ne güzel çıktı arkadaşlar. Öyle anlatamam ben size. Buna nice attık demeli yani. Şu çıkışa bakın be. Vallahi çok güzeldi. Ben bu, bu gole bir şey diyemem arkadaşlar. Bu gole hiçbir şey diyemem. Politanlar ve şey çıkacak. Bizim adam çıkacak. Evet. Bizim adam da iyi oynuyor. He. O da ondan demesi. Adam da iyi oynuyor. Reis. Güzel tuttuk. Güzel tuttuk. Polit Alemdar. Hala orada.
Güzel. Vurdum. Belki içeri doğru gelebilir belki top. Kimse vuramadı. Ama şimdi vuracaklar galiba. Aynen şimdi vuracaklar dedim. Ama bizim oraya doğru gidiyor. Ah be! Vur reis vur! Jarvis gitmeden vur. Jarvis çok iyi oynuyorsun ama olmaz. Adam kurtardı bizim adam. Kurtaramadık be. Abi çok boş bir goldü ya. Orada benim benim hatamdı. Burada bir sorry dememiz lazım yani. Sorry nerede? Sorry nerede? Heh, sorry. Sorry sorry. Benim hatam vardı. Benim hatam vardı arkadaşlar. Çok özür dilerim. Hadi bakalım. İnşallah bu maçı yeneriz. Bu maç bizim olması lazım. Bu maç bizim arkadaşlar. Kimsenin değil. Bu maç kimsenin değil. Evet geldi ve sonunda bu gol bir gol daha geldi. Çok güzel. Çok çekişmeli bir maç. Arkadaşlar çok çekişmeli bir maç. Çok çekişmeli bir maç. Güzel. Hemen hemen. Bu sefer ben mi çıkacağım? Ben mi çıkacağım bilmiyorum. Gol yedik galiba. Yemedik. Yemeyeceğiz. Şu top kamerasını açalım. Hop ben de vurayım. Bu Jarvis oynuyor arkadaşlar. Bu Jarvis oyunu biliyor. Ama tabii karşısında çok güzel bir adam kendisi kurtardı. Efsane. Adam kendi şeyini kurtardı. Golünü kurtardı arkadaşlar. <laughs> Onlar gol atacakken kurtarıldı. Evet galiba yendik. Şöyle bir vuruş yapayım ben de. Geç abi içeri. Biraz topa doğru uzak durmaya çalışıyorum çünkü top attıkları zaman ki e, yani yerini hesap etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, çünkü oradan gitseydim top belki buraya gol olabilirdi. Şu Polat Alemdar'ı bir patlatayım. Oh nasıl gol oldu lan adam? Adamı patlatayım derken gol, gol oldu. Akşam biz etrafa dönüyoruz. Güzel. Polat Alemdar, Polat Alemdar geçirdi. Güzel dört üç yeniyor, yeniyoruz. Kale bende, kale bende. Kale bende. Kale, kale bende. Şöyle hemen. Top kamerasını açalım. Oo Jarvis'e bakın arkadaşlar nerelerde. Hop ben de böyle vururum abi. Ah be. Direkt direkt çok, çok yakın bir goldü aslında. Atabilirdim. Ne oldu lan öyle? Gaz üstüne gaz aldım. on. Kaleye koru, kaleye koru, kaleye koru, kaleye koru reis, kaleye koru. Oh hayır, hayır, hayır. Çok güzel. Ah, abi. Hatama bakın arkadaşlar. Ama ah. Abi çok özür dilerim. Şimdi şey kalk arkadaşlar. Bunları bir göstermiş oldum. Ee, uzatmalara kaldık. <laughs> Abi niye uzatmalara kaldık adam?
Uzatmalara kaldık, uzatmalara. Evet, overtime'deyiz. Topa ben mi uzat gideceğim? Ben gitmeyeceğim, ben gitmeyeceğim. Ah be, o yere. Oh, ah. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, hadi. Polat Alemdar, Polat Alemdar. Yok öyle Polat Alemdar. Vur kanka, vur kanka, vur kanka. Çok güzel. Jarvis sen bir çık git önümden artık ya. Adam adam oynuyor bu oyunu ya. Harbi adam bu oyunu oynuyor. Hemen hemen hemen. Uç. Uç. Ha. Uç. Abi çok şu drift atalım, drift ata gidelim. Oh, adamla çarpıştık yemin ediyorum. O gol oldu galiba. Olmadı olmadı. Bekle, dayan dayan geliyorum. Çok güzel. Hadi hadi git gol ol. Hadi git gol ol. Gol. Gol. Adam attı. <laughs> Adam at golümü çaldı ama yendik arkadaşlar. İşte bu kadar basit. İşte bu kadar basit. G G. Şöyle yazalım. G G yazalım. G G. Güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar, hemen şöyle hareketimizi çekelim. Uuu, uça uça çekelim. Uuu. Havada kaldık. Güzel. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. İstediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.